Ayı geldi çattı, tutulma zamanındayız. İki tane çok önemli tutulmamız var. İlki 7 Eylül'de Balık burcundaki ay tutulması, diğeri ise 21 Eylül'deki Başak burcundaki güneş tutulması olarak karşımıza çıkıyor. Tutulmalar çok ciddi göksel fenomenlerdir. Aslında yeni aylar ve dolunaylardır. Fakat kadersel ay düğümlerinin bu yeni ay ve dolunaylara eşlik etmesiyle meydana gelirler ve hayatlarımızda ciddi kadersel meseleler yaratırlar ve biz bu sayede konfor alanlarımızdan çıkarız. Değiştiremediğimiz şeyleri değiştiririz. İlahi bir güçle böyle düşünebilirsiniz. Pek yapacağınız bir şey olmaz çünkü kaderseldir. Bunu yaşamanız gerekiyordur. Bu bir kırılım da olabilir. Gerçekten her şeyi kapattığınız bir dönemde olabilir. Ama her şekilde yenilenirsiniz. Artık yeni bir siz olursunuz. Bunu belirtmek isterim. İlk yaşayacağımız ay tutulması 7 Eylül'deki Balık burcundaki ay tutulmasıyla gerçekten bilinç altındaki tüm duygular, tüm saklanılan sırlar meydana gelebilir. İçimize attığımız, belki farkında bile olamadığımız birçok olay ve durumla yüz yüze gelebiliriz. Aslında şifalanabileceğimiz bir ay tutulması olarak karşımızda bu ay tutulması, Balık burcunda olması ekstra duygu yoğunluğunun olacağını gösteriyor. Özellikle yengeçler, akrepler, balıklar çok ciddi etki altında ve 15 dereceye yakın gezegen veya köşe noktalarınız varsa sizler ciddi anlamda büyük değişimlere imza atacaksınız.